Üç hasta kaybettik bugün hastanede.
Evet.
Biri zatürreden ölen doksan iki yaşında kadın hasta.
Hı, Allah rahmet eylesin.
Yoğun bakımda ölen bir bebek.
Hay Allah.
kırk yaşında erkek hasta.
Ölüm nedeni?
Kalp krizi.
Son kullanma tarihi geçmiş. Başka?
Evet, başka ölüm yok ama acilde trafik kazası geçirmiş bir hasta var. Ee, Nakil koordinatörüne organ nakline aday olabilir diye haber verilmiş.
Ver bakayım dosyasını.
Ama kadın hala acilde, hayata döndürmeye çalışıyorlar.
Kaç yaşında bu kadın?
Kırklı yaşlar.
Hay Allah, gençmiş.
Genç olması bizim daha çok işimize yaramaz mı?
Sigara kullanıyor mu?
Onu bilmiyorum.
Öğren.
Hocam kadın hala hayatta. Nakil listesine kabul edilsek bile
Kilolu mu bu kadın?
bayağı.
Güzel, harika.
Ne yapıyoruz?
Organ bağışında bulunanların yüzde altmışında bir kusur olduğundan organları genelde kullanılmaz durumda oluyor. Eğer organ bağışlayan kişi şişmansa o zaman bu oran neredeyse yüzde seksenlere yaklaşıyor.
İyi de kalbi kullanılamaz durumdaysa bizim de işimize yaramaz ama.
Yarar. Yağlı ve tombik bir kalp kalpsizlikten daha iyidir.
C P R'a başladığımız iki saat oldu.
Kadın cevapsız. Beyin sapı refleksleri alınmıyor. Spontan solunumu yok. İki gram dopamin yap. Hemen, hemen. İki gram daha artırır mısın?
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Arif Bey.
Evet.
Ben Doktor Ateş Hekimoğlu. Karınızla ilgili birkaç şey sormak istiyorum size.
İyileşecek mi karım? İyi olacak.
Bilemiyorum. Son durumundan haberim yok maalesef.
Bana biraz kazadan bahsedebilir misiniz?
Tek başınaydı arabada. Direksiyon başında uyuyakaldığını düşünüyorlar. Araba yoldan çıkmış. Bana da bu kadar söylediler.
Herhangi bir sağlık sorunu var mıydı?
Hayır, yok. Neden?
Önemli. Bilmemiz lazım.
Sabah ateşi vardı. Başka da bir sorunu yoktu.
Kaç? Kaçtı?
otuz sekiz. Sabah çıkarken ölçmüştük. Karım öğretmen bu zamana kadar bir kere bile bir dersini kaçırmamıştır. İzin vermemeliydim. Evden çıkmasına izin vermemeliydim.
Başka bir rahatsızlığı var mıydı?
Karnı ağrıyordu. Neden bu sorular? Ne önemi var ki? Karım kaza geçirdi içeride.
Arif Bey, Arif Sarnıçoğlu.
Evet. Evet.
Benim adım Serap. Hastanenin organ nakil koordinatörüyüm. Eşiniz daha önce organlarını bağışlamış. Eşinizin organlarına gerekli özeni göstereceğiz. Nakil bekleyen...
Emin öldü mü?
Ben, ben çok özür dilerim. Ben sandım ki doktor bey...
Keşke böyle durumlarda emin olmadan ağzınızı açmasanız. Başınız sağ olsun. Karınızın kalbine ihtiyacım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.